Çok güzel. Evet, şu an neredeyiz arkadaşlar? Rheinfall'deyiz. Avrupa'nın en büyük şelalesi. Ulaşabilecek miyiz bakalım. Schloss'a girmeyeceğiz ama sanırım. Görelim bakalım.
Zaten kapalı orası.
Evet, kapatmışlar da. Patikadan bayağı uzun bir yürüyüş yapmamız gerekiyor. Evet, şu anda kaleden içeri girdik arkadaşlar ve gördüğünüz gibi aşağı doğru ilerliyoruz. Değişik arkadaşlarımız var tabii. Fazla konuşamıyoruz. Asansörde yalnız değiliz değil mi Tayga? Evet, hadi bakalım. Gel, devam et. Evet, neredeyiz şu anda Çağrı Bey?
Evet, şu anda Rheinfall.
Avrupa'nın en çılgın şelalesi, en büyüğü. Aa, çok heyecanlı. Aman tanrım. Resmen çok büyüleyici. Bilmiyorum video nasıl ama çok seviyorum. iki bin on beşteki Niagara'dan sonra şu anda tekrar yeniden bir şelale şoklaması yaşıyoruz. Orada da bir saat falan gözümüzü alamamıştık. Yani aslında bugün bot turu planlamıştık ama bir Aralık ve bir Nisan arası maalesef bot turları olmuyormuş. Şuraya tünelden geçiş var normalde adaya. Acaba gidilebiliyor mu bilmiyorum. Kış turundan dolayı.
Gel Tayga buraya.
Evet, hemen Tayga'cığım gel.
Gel.
Yalnız bu kadar olabilir ya. bir Aralık yani resmen kış sezonu ve bütün botlar iptal. İnanılmaz güzel ama acayip gürültü. Bakar mısın Tayga? Aa! <laughs> Çok gürültü.
Evet arkadaşlar, şu an neredeyiz? Rheinfall'deyiz. Biraz önce çekim yapmaya çalıştık ama o kadar büyük bir şelale gürültüsü var ki mümkün değil yani insanların sesini duyurabilmesi. Ee, burası Avrupa'nın aslında şu anki hali beş yüz bin yıl önce falan buzul çağının başladığı dönemde oluşmuş bir yer şekline sahip ama bu görmüş olduğunuz şelale Avrupa'nın en büyük şelalesi ve bu şelalenin oluşumu yaklaşık olarak tamamlanma süreci on yedi bin yıl öncesine falan dayanıyor. Çok etkileyici, çok güzel. yirmi üç metre yüksekliğinde ve yüz elli metre genişliğinde. yedi yüz bin metreküp su hacmi var. Çok böyle gürül gürül şırıl şırıl akıyor. Tayga bizi şu an aşağı indirdi. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten etkileyici ama hava çok soğuk. Biz normalde bugün bir bot turu yapmayı planlıyorduk. Bot turu yapacaktık ama bir Aralık itibariyle bir Nisan'a kadar bot turları ve şelale üstünden geçen köprü kapanıyor. Kış koşullarından dolayı tehlike arz ettiği için. Tam o güne denk geldik yani. O yüzden maalesef ama bir on beş dakikalık, otuz dakikalık bot turları var. Hatta iki kişilik böyle yemek yedik, romantik bir organizasyon yaptık derseniz böyle altı yüz yedi yüz euroluk böyle yemekli falan organizasyonlar da var. Böyle hani romantik bir ruhunuz varsa. Ee, çok da pahalı değil aslında. Mesela on beş dakikalık bir bot turu tam şey şelaleye kadar gidip geliyor. Yaklaşık olarak yedi euro, on bir euro falan civarı kişi başı. Buraya giriş de biraz önce çekimini yaptık. Sesten dolayı da tabii orada bu normal çekim yapmadık ama giriş beş euro, gösterebilirsiniz arkadaşım.
<laughs> Arkadaşım.
E, altı yaşında <laughs> arkadaşım, canım benim. E, beş euroya ticket alıp bu biraz önce arada videoda koymuş olacağımız şelalenin en yakın noktasını görebilirsiniz. Çok iki yüz seksen iki basamaktan aşağı iniyorsunuz. Nehrin tam kenarına kadar inebileceğiniz basamaklar var ama hava çok soğuk ve tayga çok hareketli. Görmüş olduğunuz gibi bomba gibi yani. O yüzden aynen.
Sen hareketli misin be?
Çılgın bir ortam. Senede buraya yani üç milyon asansöre çağırır mısın Taygacığım?
Asansörü çağırır mısınız Tayga Bey? Üşüdük çünkü.
Her yıl buraya yaklaşık olarak üç milyon turist geliyor. üç milyon. İnanılmaz. Bakın arkadan tren geçiyor. Tren durağı var burada bu arada. Evet, tren de geldi yani.
Göremedik. Aha.
Gidiyor tren. Bas Taygacığım. Evet, tekrar tekrar gidiyoruz.
Yürü.
Çok eğlendik yani şu anda. Ee, otopark falan kapattın mı? Okey. Otopark bilgisi vereyim o zaman. Vereyim mi?
Evet.
Otopark başka türlü gelemezsiniz. Saati beş euro bu arada. Böyle beş eurodan başlıyor. İsviçre öyle ucuz bir ülke değil. Kazançlar çok yüksek. İnsanlar refah ve bolluk içerisinde yaşıyorlar. Böyle e, haydi falan tarzı böyle otlaklar, çayırlar, böyle inanılmaz bir doğa ortamı var zaten. Gördüğünüz gibi gerçekten çok etkileyici. Ee, İsviçre'ye, Avrupa'ya gelip de bu şelaleyi görün tabii. Biz daha önce Niagara'yı gördüğümüz için iki bin on beş senesinde Amerika'ya gittiğimizde bizi çok çılgıncasına etkilemedi. Çünkü Niagara gerçekten bambaşka bir şey. Ee, ama yine de çok güzel, çok etkileyici. İnsan gerçekten bu su derinliği konusunda Şaşırıyor ve etkileniyor değil mi Taygacığım? Bizim de bir numaralı ilgi konumuz trenler tabii. Çok güzel. Yeri çok güzel, çok beğendik. Fırsatınız varsa mutlaka gelin ve görün. Evet arkadaşlar, bunlar da buraya ait tabloların e, baskıları. Eski hali yani şelalenin olduğu yer. Kalenin olduğu yer görmüş olduğunuz gibi eskiden böyle kayıklarla falan çılgıncasına bu suya giriyorlar mıymış acaba? Ama gerçekten çok tehlikeli burası bu arada. Ee, yazın botlarla geldiğiniz zaman burada yüzülecek yer var. Yani botlar duruyor ve nehre atlıyorsunuz. Ama çok tehlikeli. Ya yüzme bilmiyorsanız tabii ki de böyle bir saçmalığa kalkışmayın. Ee, her yıl burada en az bir kişi falan ölüyormuş zaten yüzmeye çalışıp da suya atlayan. O nedenle de yani iyi bir yüzme konusunda kendinize güveniyorsanız kendinizi bu çılgın şelalenin sularına atabilirsiniz ama yukarıdan değil tabii. Güvenli sulardan. Böyle tatlı tontiş bir yer ama yani şu anda neden rahatsız olduk? Otoparktaki inşaattan. Her yer inşaat. Hemen şikayet şeyimizi de belirtelim yani.
Kontrolsüz inşaatlar var.
İnanılmaz bir inşaat ortamı var. Arabayı park ettik, kaldırımdan çıktık ama çıkışımız nasıl olacak bilemiyoruz tabii ki. Burası bence yazın tabii daha güzeldir, baharda falan. Ee, artık bir tur daha geliriz diye düşünüyorum yani.
Kesin. Gelenler yazın gelsin.
Evet, İsviçre vinyeti hakkında bilgi verir misiniz Çağrı Bey?
İsviçre vinyeti senelik alınıyor arkadaşlar. İsviçre'deki otobanları kullanmak için yaklaşık bir kırk euro e, vinyet ücreti ödüyorsunuz. Onu da bir sene boyunca, mesela iki bin yirmi üç için aldınız, onu iki bin yirmi üç boyunca kullanabiliyorsunuz. Tabii İsviçre'de yaşamıyorsanız ya da İsviçre'yi çok sık geçmiyorsanız kırk euro vermek otobanları kullanmak için ne derece e, mantıklı, ama işte ödemen lazım.
Ama bir kere bile geçseler ödemeleri lazım sonuçta. Yani sonuçta.
Yani otoban kullanmadan da geçilen yollar var galiba. Var herhalde, doğru. Otoban kullanmadan da geçiyorsun ama çok uzuyor. Bir de İsviçre'nin her yeri dağlık tepelik olduğu için otobanları genelde böyle tüneller, işte daha kestirme yerlerden
Değmez.
Baba.
yapmışlar. O yüzden değmez.
Baba.
Vinyet alınması lazım. kırk euro yani.
Evet, İsviçre'de tam Avrupa'nın göbeğinde olduğu için Almanya'dan İtalya'ya, Fransa'ya gideyim derseniz tabii İsviçre'ye geçmeden olmuyor maalesef.
kırk euro.
O yüzden bu şekilde yani bu bilgilendirmemiz.
Evet. Evet.
Bakalım biz şu anda Rheinfall'ı bitirdik çünkü çok soğuk.
Yine bana gidelim.
Tamam.
Taygacığım bay bay yapıyoruz.
Bay bay yap. Bay bay.
Bye bye.
Görüşmek üzere, bay bay. Tschüss.
Rheinfall'den şimdilik bu kadar. Belki tekrar gelir.
Aa.
<laughs>
<laughs> Geliriz geliriz. Daha güzel bir iklimde.
İyi.
Evet Taygacığım, gelir misin? Neredeyiz şu anda Çağrı Bey?
Şu anda
Zenginler de ağlar muhitinde miyiz?
Schaffhausen.
Schaffhausen.
Ha, zenginler bilmiyoruz arkadaşlar. Bunlar biraz köylümsü.
Köylümsü zengin. <laughs> Öyle laf olur mu ya?
Ha?
Aa. Aa, baksana Yunanca yazmışlar. Köpeklerin isimlerini kayıp. Yunanlılar mı oturuyor acaba burada?
Demek ki.
Hı hı. Her yerde de bir Baustelle, bir inşaatçılık. Evet, çocuklar okuldan çıkmışlar. Hafta içi olduğu için. Böyle acayip derecede bir soğuk var.
Evet. Çok soğuk var ya. Yine burası şelaleden iyi.
Munot diye bir yere geldik, görmesi gereken. Evet, şelalenin etrafı korkunç soğuktu yani gerçekten. Şuraya park ettik arabamızı.
Şelale daha soğuktu. Şimdi Schaffhausen'a bakmaya gidiyoruz.
Evet. Schaffhausen'da Munot diye bir yer var.
Tabi burada Avrupa'da e, nadiren görebileceğiniz arkadaşlar dağlar ve tepeler İsviçre'de.
Evet.
Normalde Avrupa'da şehirler düzdür.
Düzdür.
Burada böyle İstanbul havası var. Gel Tayga, buraya gel Tayga.
Taygacığım gelir misin? Bu da bağımsız bir insan. Kendi başına takılıyor işte ıspanaklı böreğini <laughs> yiyerek. Hı hı. Doğada serbest gezen ceylanlar. Bizim ceylanlar burada <laughs> galiba.
Pek güzel kaleymiş.
Evet, neredeyiz şu anda?
Munot.
Munot'tayız. Munot.
Bak bak şey var bak, erkek o geyik. Boynuzlu.
Aa, gördün mü Tayga boynuzlarını?
Çünkü neden? Erkekler haşmetli olur. Erkekler güzel olur.
Haşmetli mi? Öf, öf. <laughs> Yani bu kadar cinsiyetçi bir yorumla yani şu anda resmen bilmiyorum. Bir şey demek istemiyorum. Kötü bir şey demek istemiyorum yani. Halkı kötü bir şekilde etkilemek istemiyorum.
Gençler, biz nereye gidiyoruz şu anda?
Biz şu an kaleye giriyoruz.
Allah.
Açıktır herhalde. Beşe kadar açık yalnız burası. Bakalım, herzlich willkommen yani. Gördüğünüz gibi beşe kadar açık.
Oktober bis April, evet hakikaten beş.
Evet. Aynen. Burası ne? Buranın yapılış tarihi. Aa, çok karanlık. Burada birazcık anlatıp sonra da e, inşallah bizi burada kesmezler diye düşünüyorum. Bayağı zifiri karanlık. Bir bana ışık verebilir misiniz? Nasıl <laughs> böyle bir şey yapmışlar acaba ya? Beyefendi.
Evet.
Evet. Biz şu an nereye <laughs> gidiyoruz ya? Devam et. Aha, aydınlık. Okey. Wow, burası bin doksan sekizlerde yapılmış, biliyor musunuz?
<laughs>
Kimse yok çünkü. <laughs> Kimse yok ve ben gördüğünüz gibi size ufak bir arya yaptım. Bu kim ya? İşte bu benim büyük büyük anneannem.
Lokal karakter.
Lokal karakter.
Carola Lüthi.
Okey.
Munot.
Yalnız çok <laughs> değişik bir ambiyans burası arkadaşlar.
Der Munot ist ein ganz
Burası normalde, burayı kim yapmış Çağrı Bey?
spezieller Ort für Schaffhausen. Mehr als nur ein.
Aha. Şu an resmen Rönesans tablosu gibisin. <laughs> Çocuğunla birlikte yani şöyle çekeyim. bin doksan sekizden bin doksan altıdan bahsediyoruz. Kim yapmış olabilir? Romalılar tabii ki. <laughs> Ah o Romalılar, yok mu Romalılar? Tam onlara yakışır bir mimari söz konusu.
Hocam burada küf olmuş gibi görüyorum ben <laughs> duvarlar.
Küf olmuş tabii, Avrupa'nın büyük soru-, sorunu Schimmel, küf problemi. Gördüğünüz gibi şöyle. Burada gözetleme kulesi olarak kullanıyorlar burayı. Ve en son halini de bin beş yüz altmışlarda falan almış. Bu arada İsviçre beş yüz yıldır falan tarafsız, hiçbir savaşa girmeyen tontiş pontiş bir ülke. Ve bir Ağustos'ta kuruluş yıl dönümleri. Biz biraz önce Rheinfall'deydik.
Evet.
O konuda soğuktan dolayı çok çılgın bilgiler veremedim sizinle, paylaşamadım ama her bir Ağustos'ta Rheinfall'de çılgıncasına konser ve, e, havai fişek gösterileri yapılıyor.
Seni göstereyim biraz. Evet.
Ve ücretsiz girişler bu arada yani. O yüzden bir Ağustos'a denk getirirseniz o muhteşem mekanda enteresan, e, bir şova denk gelebilirsiniz. bir Ağustos'u aklınızda tutun diyorum.
İnşallah çukur falan yoktur karanlıkta.
Vallahi bilmiyorum, burası da <laughs> çılgın bir mekanmış.
Düşersek acayip olur.
Böyle kendi haline bırakmışlar. Rahatlıkla burada her şey yapabilirsiniz yani. İlginç.
Yani sen şimdi Türkiye'de burayı böyle kapısına adam koyma.
Ya şu an bana bu nereye hatırlatmıyor musunuz? Ayasofya'nın iç mekanlarında aynen bu şekilde dersler var.
Evet.
Ve bu şekilde aralardan yukarı doğru çıkıyorsunuz. Bak göster. Kardeşim göster şurayı. Bakın çok enteresan bir yer. Burası da kalenin minik bir minyatürü.
Biz şu anda neresindeyiz kalenin?
Biz şu anda nerede? Onu acaba biz şu an içerideyiz. Şu içerideyiz biz. Biz tabii ki de içerideyiz.
<laughs> Ya biz içeride olabilir miyiz?
İçerideyiz tabii. Biz tabii ki de içerideyiz.
Evet. İşte bu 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 zeka pırıltısı işte içeride olduğumuzu buradaki makete bakarak <laughs> çözen.
O zaman burada bir, bir arya daha söylemek istiyorum.
Oo, bu çok güzel oldu böyle.
Ay, yankı çok iyi. Yankı süper. İnsanın içinden sürekli opera yapmak geliyor.
Aa, İnşallah video izlerken de böyle güzel çıkar ya ses.
Yani sonuçta yani kolay değil insanın sesinin muhteşem olması. Böyle şeyler. Neyse gelin.
Tayga, sen kendini arabaya zor attın. Sıcak mı orası?
Evet.
Hmm.
Evet, Munot Schaffhausen. Tayga şu an neredesin? Schaffhausen. Aa, söylemesi çok keyifli.
Sen niye önünü açıyorsun? İnmek mi istiyorsun?
Çünkü egzotik bir alanda olduğumuzu fark etti. Ben niçin buralarda kaçıp insanlara, anneme babama heyecan yaşatmıyorum diye düşündü aynen.
Tabii. Duvarların arkasına neden gizlenmiyorum?
Çünkü burası tam manasıyla Tayga'ya uygun bir ortam. Merdivenler, kaçılacak yerler, dersler falan filan. Ben diye burada ni-, niye oturuyorum diyor yani. Oturmaya mı geldik?
Bak oradan dışarısı görünüyor. Camdan.
Bak şuradan gel bakalım.
Camdan.
Evet, burası gerçekten çok etkileyici bir ortama geldik. Yolunuz e, Schaffhausen'a düşerse bu şekilde bak, nehir de oradan geçiyor, görüyor musun Tayga? İşte şurası. Aha, yayaların geçtiği büyük geniş bir yol görüyorum şu anda. Çok küçük yapmışlar ya. Evet. Enteresan bir mimari. Gerçekten insan inanamıyor yani. Bunca yıldır burada olduğuna çok güzel yani, başarılı. Görüyorum. Çok güzel. Hadi gel devam et.
İmparatorun yemeğini götür.
<laughs> İmparatorun yemeğini götürün tabii ya. Yalnız resmen aynı mimari, Roma mimarisi yani bu. Şu anda kendimi Ayasofya'nın falan şeyin içinde gibi hissettim. O yan taraflarından yukarı çıkılan bölümlerinde gibi yani. Bayağı sağlam ve şey yapmışlar yalnız ortamı, sütunlar falan. Çok etkileyici bir bina yani. Yankısı, ekosu çok iyi zaten. Burası gerçekten Schaffhausen'da Rheinfall'a gelirseniz eğer görmeye şelaleliği mutlaka görülmesi gereken bir yer. Gizemli bir yer yani. Herkes bilmez. Ah, çok yoruldum. Ya, meşakkatli bir tırmanma rotası var. Bu şekilde en aşağıdan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Wow. Evet. Aslında şu anda tam Weihnacht zamanı yani. Bir Christmas market şuraya kursanız, şurada köşede bir çay kahve içsek, bir Glühwein içsek, bir Pommes satsanız. Neden yani?
Oo, manzara buradaymış.
Of. Çok yorulduk ama yorulduğumuza da değdi yani.
Gel Tayga, manzara buradaymış.
Çünkü inanılmaz derecede güzel bir Schaffhausen manzarası var.
Baba, ben de oraya otursam.
Çok beğendik ama çok yorulduk. Çok güzel ya, çok şirin. İsviçre gerçekten her anlamda güzel yani.
Ay ne güzel yapmışlar.
Evet arkadaşlar, Schaffhausen'u tavsiye ediyor musunuz? Burası güzel miydi peki?
Çok güzeldi. Buraya da kesin gelip çıksınlar.
Evet.
Neydi buranın adı? Munot.
Munot.
Munot'a gelip çıksınlar Schaffhausen'a gelenler. Çok güzel manzarası var buradan arkadaşlar. Biraz çıkana kadar yoruluyorsunuz, nefesiniz karışıyor ama manzara güzel. Gösterelim manzarayı.
Evet, gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi aşağıda Rhein Nehri'ni geçen tekneler. Şurada çok tatlı bir tren yolu köprüsü görüyorum ben.
Baba, o zaman oradan mı?
Bakın.
Otoban nerede?
Çok şirin yani.
Otoban orada yok.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz ve bye bye, tschüss.
O zaman görüşmek üzere. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay yap.
İndirme.
Bay bay yapar mısın Tayga?
<laughs>
Bay bay. Ama indirme sakın.